Bir çiftçi bezelyeler ile aşağıdaki çaprazlamaları yapmıştır. Birinci uygulama çiçek rengi özelliği bakımından homozigot çekinik bezelye bitkisi ile heterozigot bezelye bitkisi çaprazlanıyor. İkinci uygulama gövde uzunluğu özelliği bakımından homozigot baskın bezelye bitkisi ile heterozigot bezelye bitkisi çaprazlanıyor. Buna göre uygulamalar sonucunda fenotip özelliği ve aynı özellik bakımından genotipi verilen aşağıdaki bezelye bitkilerinden hangisi olur? Önce verilen bezelye bitkilerin bir genotipini yazalım. Birinci uygulama için homozigot çekinik yani küçük m küçük m ile heterozigot bezelye yani büyük M küçük m bu çaprazlanacak. İkinci de homozigot baskın diyor, büyük U büyük U ile heterozigot bezelye büyük U küçük. Şimdi baktığımız zaman birinci uygulamanın çaprazlaması çiçek rengi bakımından şu ikisini kontrol edeceğim. A şıkkındaki büyük M büyük M baskın oluşur mu? Bu çaprazlama sonucunda büyük M büyük M oluşmaz. Çünkü burada büyük M yok. O zaman doğru cevabımız A seçeneği oluyor. C'yi kontrol edelim. Küçüğe büyük oluşuyor mu? Evet oluşur. Şu ikisi geldiği zaman mesela oluşur. İkinci uygulamaya bakalım. Büyük U büyük U baskın fenotip oluşur mu? Örneğin şu ikisi geldiği zaman oluşur. Büyük U küçük U oluşur mu? Şu ikisi geldiği zaman oluşur. Zaten doğru cevabımızı A olarak bulmuştuk. Bir öğrenci cam ve plastik bardakları ayrı ayrı ve kendi aralarında renklerine göre sınıflandırarak bezelyelerdeki bazı özellikleri modellemek istiyor. Öğrenci aşağıdaki farklı renklerdeki bardak türlerini kullanıyor. Öğrencinin her renkten yeterince bardağa sahip olduğu ve her bir bardak allelinin renginin bir alleli temsil ettiği biliniyor. Buna göre aşağıdaki model ve genotip eşleştirmelerinden hangisi uygun olmaz? A şıkkına bakalım. Heterozigot olduğu söyleniyor. Farklı iki allel varsa heterozigot olur. Bu uygun olur. B homozigot baskın demiş. Homozigot olması için ikisinin aynı alleli olması gerekiyor ama biri yeşil biri turkuaz. Bunda bir sorun var. Bu olmaz. C iki tane aynı renkte pembe pembe homozigot demiş. Çekinik. Bu uygun olabilir. D homozigot çekinik demiş. İkisi aynı renk. Demek ki bu da uygun olabilir. Bu durumda zaten hatalı olan heterozigot yapıdaki B şıkkıdır. Bezelyelerde sarı tohum rengi yeşil tohum rengine baskındır. Buna göre aşağıdaki pasta grafiklerinden hangisinde verilen bilgiler bezelyelerde tohum rengi ile ilgili yapılan çaprazlamanın ihtimallerinden biri olamaz? A şıkkında %50 sarı %50 yeşil ihtimali istiyor. O zaman demek ki büyük A küçük A ile küçük A küçük A'yı çaprazlarsam bu ihtimali oluşturabilirim. B'de %75 sarı %25 yeşil istiyor. Bunu iki melezle çaprazlayarak halledebilirim. D'de hepsi sarı olsun istiyor. Büyük A büyük A ile küçük A küçük A'yı çaprazlarım ya da iki tane büyük A büyük A'yı çaprazlarım.
C'ye baktığım zaman çekinik karakterin daha fazla olmasını istiyor. Bunu oluşturacak bir çaprazlama yok. O yüzden doğru cevap tabii ki C seçeneği. Bir araştırmacının çiçek rengi bakımından bezelyeler ile yaptığı çalışmalar sonucu oluşan bezelyelerin özellikleri aşağıda verildiği gibidir. Birinci kuşak mor ve beyaz çaprazlanmış. Hepsi mor olmuş. Hepsinin mor olduğunu söylüyor. Daha sonra bu birinci kuşaklar çaprazlanıyor. Çaprazlama sonucu oluşan ikinci kuşakta %25 beyaz çiçek. Yalnızca bu çalışmadan yola çıkarak aşağıdaki çıkarımlardan hangisine ulaşılabilir? A. Ortam koşulları bezelyelerin dış görünüşlerini etki eden bir faktördür. Çaprazlama kağıt üzerinde yapılan çaprazlama için bunu söyleyemeyiz. Buna ulaşamayız. 2. Birinci kuşak bezelyelerin ataları homozigot, ikinci kuşak bezelyelerin ataları melezdir. Hepsinin mor olduğuna göre örneğin şöyle bir genotip oluşması gerekiyor. Bunun oluşması için de bir tane saf dölün çaprazlaması gerekiyor. İkinci kuşakta da bu iki melez çaprazlanıyor. Yani B şıkkında dediği gibi oluyor. O yüzden doğru cevap B seçeneği. C. Bezelyelerde çekinik özellikteki bir genin doğal ortamda fenotipte etkisini göstermesi beklenmez. Eğer yanında da bir çekinik olursa gösterebilir. D. Çiçek rengi bakımından hangi özelliğin baskın olduğunu tespit edilmesi için yeterli bilgi verilmemiştir. İlk çaprazlamada hangisinin baskın olduğu, yani morun baskın olduğu belli oluyor. Bunda doğru cevap B seçeneğidir.